O da Burda'dan herkese merhabalar. Arife günündeyiz. Bayrama bir kala ekranlarınızdayız ve tabii ki bugüne çok yaraşır. <laughs> Dr. Gönül Ateşsaçan biliyorsunuz ki bu programın gerçek sahibi her çarşamba ve perşembe olduğu gibi. Hocam çok yakışır bir kıyafet giymişsiniz Arife gününe.
Çok teşekkür ederiz. Bugün çiçeklendik. Ramazan'ın son günü, yarın bayram.
Süpersiniz.
Onun için bugün aynada kendimizi nasıl görüyoruz? Fotoğrafla ayna arasında ne fark var? Anti-aging'de hangi tedaviler yapılıyor? Ve daha fazlası az sonra.
Az sonra sizinle birlikteyiz. Haydi bakalım programımız başladı. Tekrar hoş geldiniz. Ve işte programımız başladı. Şimdi fotoğraf çektirmekle aynaya bakmak arasında ne fark var?
Çok fark var. Sevgili seyirciler, aynada gerçek görüntümüzü görmüyoruz. Ve aynada gördüğümüz görüntüyle fotoğraf arasında ne fark var? Fotoğraf aslında gerçek görüntü, ayna ise tam tersini görüyoruz. Yani biz bazen hastaya diyoruz ki hangi kaşın havada? Genellikle sağsa solu gösterir, solsa sağı gösterir. Yani bizler görüntümüzün aslında tersini görüyoruz aynada. Ayna ile fotoğraf arasında bazı farklar var. Fotoğraf çekilirken anında düzeltme yapamıyoruz. Pozisyonumuzu ayarlayamıyoruz. Mesela o sabah çıkarken diyoruz ki aynada kendimi çok beğenmiştim ama bir fotoğraf çekiliyor, kendimizi beğenemiyoruz.
Aa ben.
Çünkü anlık düzeltme yapamıyoruz. Aynada baktığımızda bilinç altında aslında hayalimizdekini de görüyoruz. Yani aynada kendimizi çok da güzel görüyoruz. Bazı resimlerimiz var ya da hayalimizdeki, hedefimizdekini görüyoruz. Aynada kendimizi beğenmemizin hem bilinçaltı nedenleri var hem de çekimden ziyade aynada sağla solu farklı görüyoruz. Mesela bakışımızı, duruşumuzu, ışığı anında değiştirip o gün kendimizi çok beğenerek çıkıyoruz. Fotoğraf çekilince genellikle beğenmiyoruz.
Evet.
Bizler klinikte 3 boyutlu çekildiğimiz zaman hayır bu ben değilim diyebiliyoruz. Ne fark var? Çünkü ayna ile fotoğraf arasında gerçeklik farkı var. Yapılan bir sürü çalışmada aynada kendi tarafının diğer yönünü görüyoruz. Çünkü karşıdan görüyoruz kendimizi. Ama aynada kendimizi beğenmemizin nedeni anlık, demin de söylediğim düzeltmeleri yapıyoruz. Peki bunun imdadına ne yetişiyor? Fotoğraf çekmek yerine selfie yapmak. Selfie yaparken hem filtrelerden destek alıyoruz hem de kendi mimiklerimizi anlık düzeltebiliyoruz. Bu nedenle selfie çekilmesi kişiyi kendini daha iyi hissettiriyor ve çektiği fotoğrafı da kontrol edebildiği için kendini çok beğeniyor.
Doğru.
Bilinç altında bizler kendimizi aslında hayal ettiğimiz gibi görüyoruz. Ve fotoğrafı görünce de bazen şok olup beğenmeyebiliyoruz. Yine yapılan pek çok yöntemlerle, desteklerle istediğimiz rötuşları aslında medikal estetik işlemlerle gerçekleştirebiliyoruz. Fotoğraf çekildiği zaman yo bu ben değilim. Mesela kontürlerimizi beğenmiyor biliyoruz. Çünkü o andaki ışığı beğenmiyoruz, görüntüyü beğenmiyoruz ve bizim bilinçaltımızda aslında farklı bir görüntü var. Kendimizi fotoğrafta beğenmememizin nedeni Asimetri.
Evet, ben mesela onu çok yaşarım.
Evet.
Bu tarafım çok farklı.
Bir tarafımız hep daha güzeldir. Bazen fotoğraf çekilirken bir taraftan çekilmek isteriz. Bunun nedeni aslında kimsenin yüzü asimetrik, genellikle simetrik değil. Simetrik olanlar genellikle gerçekten eğer bir araştırma yapılırsa en güzel bulunan insanlar ve yüz güzelliği yarışmasında, dünya güzellik yarışmalarında genellikle birinci seçilen kişiler. Aynada dediğimiz gibi gerçek yansımamızı göremiyoruz, hayalimizdekini görüyoruz. Mesela asimetri nasıl oluyor? Birazdan bir resim göreceğiz. Genellikle yüzün tam yarısıyla diğer yarısı birbirinin eşiti değil. Mesela iki sol yarıyı ve iki sağ yarıyı birleştirdiğimiz zaman farklı resimler görüyoruz. Güzel bir resimde paylaşabiliriz aslında. Kişide mesela sağ ve solda eşitsizlik varsa burada kişinin evet doğal hali.
Şu anda görüyoruz.
Daha sonra bir sonraki resmimiz var.
Bir sonraki fotoğrafa bakalım.
Görebilir miyiz? Burada iki iyi yan, yani iki sol yan yapılmış durumda ve kişinin gülüşü iki tarafta, bir tarafta gülerken diğer tarafta gülmüyordu. Saçının hattından bakabilirsiniz. Genellikle sol yan daha iyi olabiliyor. Bir resim daha var, iki sağ yanın birleştirildiği.
Sağ kötü değil mi?
Bu asıl resim sevgili seyirciler.
Aa, evet.
Burada dikkat ederseniz saç yandan ayrılmış, solu hastanın gülüyor, diğer taraf gülmüyor. İki sol birleştirilince daha genç gözüküyor. İki sağ yan birleştirilince daha yaşlı görünüyoruz. Demek ki resimleri çekerken bunlar önemli noktalar ve biz medikal estetik işlemleri asla yakalamak istediğimiz asimetriyi de düzeltiyoruz. Hem kontürleri düzeltiyoruz hem cilt kalitesini. Ama bizler genellikle aynada bunu ışıkla değiştirip kendimiz daha iyi görüp hissediyoruz ya da fotoğrafı karşıdan değil simetri yaratmak için, kendi mimiklerimizi düzeltmek için selfie çekebiliyoruz. Yapılan yine araştırmalarda bizler hep aynı yüzü gördüğümüz için aslında kendimizi daha çok beğeniyoruz aynada. Demin de söylediğim gibi aynada çok güzeldim, bu fotoğrafta neden böyle çıktım diyebiliyoruz.
Doğru.
Fotoğraflara genel olarak da duruşumuzu, ışığımızı değiştirebiliyoruz dedik. Önemli olan kendimizi kandırmak değil, gerçekten güzel olmak. Hem cildimizi hem kontürleri, dış hatları, yaşlılık çizgisi ya da gençlik çizgisi dediğimiz çene hattını, elmacık kemiklerini, bunların daha doğru, daha iyi göründüğünü sağlamak için mutlaka bir hekim tarafından medikal estetik işlemler için destek alınabiliyor. Bunun dışında pek çok anti-aging işlemler yapılıyor. Dünyada genellikle kliniğe hangi şikayetle gidiyorlardır insanlar ya da aynada kendine bakıp en çok neyini beğenmiyordur sence?
Sarkma. Aa, <laughs> tabii canım, kendimden biliyorum.
Evet, güzel, kesinlikle. Özellikle çene bölgesinde sarkmalardan çok şikayetçiyiz.
Evet.
Ama dünyadaki her üç insandan birinde göz bölgesinden şikayetçi. İlk geldikleri şey kaz ayakları. Buralara toksin uygulayabiliyoruz.
Onu ben çoktan geldiğim için <laughs> problem yok.
Geldik ve geçtik.
Oo,
Peki. Bunun dışında sevgili seyirciler, gözaltı morlukları, gözaltı çizgileri her üç insandan biri yaklaşık %37 ile %40 arası şikayet nedeni. Gözaltına çeşitli vitaminler yapabiliyoruz, toksin uygulamaları yapabiliyoruz ve yine oralara cihazla, lazerle destek tedavi verebiliyoruz. Yüzümüzdeki burada da görüyoruz. Özellikle ağız ve dudak çevresinden de çok fazla şikayet gelebiliyor. Çizgilenme olabiliyor. İşte barkod çizgileri dediğimiz şeyler oluşabiliyor. Bunun dışında da en son el ve boyun dekolte kısmı, özellikle boyun bölgesi yüz çalışılıyor ama yine şikayet gelen en fazla noktalardan biri. Bir insana baktığınız zaman çekici ve güzel gördüğünüz noktalar göz ve ağız. Buruna en son bakıyoruz. Burun kişinin kendisiyle ilgili algısını değiştiriyor. Altın oranı tamamlıyor. Ama en önemli konu göz çevresi. Gözümüz güzelse, eğer altı mor ve halka şeklinde yapı varsa genetik olarak koyu olabiliyor. Bunları çözülebiliyor. Bunun dışında fazla diş sıktığımız için sadece normalde çiğneme kasımız çenede değil, aynı zamanda şakaklarda geçen bir kasımız var. Burada temporal bölgedeki. Bu kasa da mutlaka doğru tedavi yapılırsa göz fazla kısılmayacağı için dolaşım da düzelecek ve gözaltı morluklarına tedavi dışında da kendimiz de buna destek verebiliyoruz. Gözümüzü çok kısıyorsak, göz bozukluğu varsa, fazlasıyla dişlerimizi sıkıyorsak, çiğneme kasları çünkü üstte de var tam şu şakaklarda, o kas fazla kasıldığı için dolaşım yavaşlıyor ve gözaltı morlukları ve halkaları çizgilenmeleri oluşabiliyor. Hangi tedaviler yapılabiliyor? Özellikle hyaluronik asit ve çeşitli destek tedaviler uygulanabiliyor. Bunun dışında da yine çok yeni uygulamalar var. En önemli sizinle paylaşmak istediğim, bizim normalde tıbbi olan uygulamalarda yıllardır kullanılan polikaprolakton denen bir yabancı cisim reaksiyonu oluşturan bir madde var. Normalde sütürlerde vesairede yıllardır kullanılıyor. Yabancı cisim reaksiyonuyla eriyor ve vücutta, yüzde özellikle lifting, sıvı yüz germe uygulayabiliyoruz.
Ay bunu çok duydum.
Mesela ip takmıyoruz da onun yerine mezoterapi yöntemiyle minik papüller oluşturarak belli yönlerde, özellikle bu barkod çizgilerinde, işte belki dolgu uygulamak istemediğimiz ama daha az işlem yapıp hastanın daha iyi lifting olmasını sağladığımız yöntemlerden biri. Polikaprolakton özellikle kişide lifting etkisi yaratıyor. Yabancı cisim reaksiyonu ve güzel haber eriyor. Kişiye bir ya da 3 seans yaptığımız zaman mezoterapi şeklinde cildin altına verdiğimiz zaman özellikle bu vektörel yönde çeneden yukarıya doğru dudak etrafında, boyunda kullandığımız zaman kişide ciddi bir lifting yapıyor ve biz buna sıvı yüz germe diyoruz. Hem kişi bazen korkabiliyor, çekinebiliyor çok derin işlemlerden. Her yaş grubunda uyguladığımız bir yöntem. Sıvı yüz germeyle kişi kendini daha iyi, daha gergin ve anti-aging yaratarak oradaki dokuların canlanmasını sağlıyor. Burada da yine nasıl bir kolajen yapısını sıkılaştırdığını görebiliyoruz. Genellikle 2 ya da 3 seans yapıyoruz ve bunların da faydasını hasta hem parlıyor cildi, hem canlı gözüküyor, hem de sarkmalara çözüm getiriyor. Çünkü dediğim gibi bazen hasta, yani daha doğrusu kişiler bazen çok fazla dolgu yaptırmak istemiyoruz. Ama bir iki seansta lifting oluşturduğumuz olmasını istediğimiz kişilerde özellikle bu destek tedavi, sıvı yüz germeyi, liftingi kullanabiliyoruz.
Süper. Lifting çok son dönem duyduğum bir şey çünkü.
Evet, gerçekten de liftingi pek çok şekillerde yapabiliyoruz. Cihazlarla yapıyoruz, ses dalgasıyla yapıyoruz, lazerden destek alabiliyoruz. İp askı dediğimiz daha önceki konuklarımızın anlattığı bölümler var.
Evet, konuşmuştuk.
Bir de hem cildin destekleyip parlayıp hem de lifting etkisiyle iki seans uyguladığımız bu yöntemle kişinin cildi canlanıyor ve daha yukarıya doğru ve o istediğimiz sarkmayı da tedavi etmiş olabiliyoruz. Sıvı yüz germenin en büyük özelliği hastanın normal yapıldıktan sonra da günlük yaşamına devam ediyor olması. Herhangi bir ağrı sızı olmuyor. Cilt altına yaptığımız minik papüller, yani iğnelerle bir hekim tarafından yapılan bu tedaviyle kişi çok daha sağlıklı ve güzel görünebiliyor. Bizler medikal estetik işlemlerde genellikle hep hem iyi etkisini görelim. Mesela şey soruyorlar genellikle. Eve gittim ama kimse bir şey anlamadı. Hem anlaşılsın istiyoruz sevgili seyirciler, hem de yüz şekli bozulmasını istiyoruz.
Doğru.
Böyle durumlarda mezoterapiden çok büyük destek alıyoruz ve kullandığımız içindeki aktif madde de bizim cildimizi hem besliyor hem de lifting yapıyorsa bu tabii ki hastayı da biz uygulayıcı olarak hekimleri de çok mutlu edebiliyor. Genellikle şöyle bir trend var dünyada. Kişiler hem işlem yapılmış olsun istiyor, hem iltifat almak istiyoruz, hem de çok değişmişsin, işlem mi yaptırdın var sorusunu almak istemiyorlar. Bunun için doğal yöntemler arasında hem cihazlar hem de mezoterapilerle cildin kendi doğal yapısına kavuşarak lifting olup kırışıklıklar gittiği zaman bizler de çok mutlu oluyoruz. En önemli etki dediğim gibi eğer dinlenmiş, aydınlık görünüyorsan, sen de bir şey var ama anlayamadık, çok iyi görünüyorsun iltifatını alıyorsak ki ne kadar da bu dönemde fazlasıyla evdeyiz ve maske yüzümüzü dışarı çıktığımız zaman kapatsa da maskenin etkisiyle yüzümüzde bir takım izler oluşabiliyor. Özellikle göz altında yorgunluk çizgileri oluşmaya başladı. Yüzümüzde maske iz bile bırakabiliyor ve havasızlıktan dolayı mezoterapiden mutlaka destek alınmasını öneriyorum. Mezoterapide seçilen ürün de kişinin ihtiyacına göre ve cilde parlaklık, canlılık, yani içindeki hyaluronik asitle birlikte cildi canlandırabiliyor.
Bizim en önemli unuttuğumuz şeylerden biri de genellikle boyun. Boynu da atlamıyoruz mutlaka, eli de yapıyoruz. Genel olarak hastaların ihtiyaçlarına göre tedaviler yapılmalı ama bazen hiç akıllarına gelmedik bir destek tedavi de verebiliyoruz. Özellikle dekolte bölgesinde kırışıklık çok fazla olabiliyor.
Kesin.
Ne etkiliyor? Tabii ki genetik yapımız ama %30 unutmayalım. Güneş, hareket şeklimiz, yatış şeklimiz. Hep ben önerdiğim gibi sırt üstü yatmaya kendimizi uykuya başlamadan önce motive edebiliriz. Çünkü sırt üstü yattığımız zaman hem yastık izi kalmıyor hem de bir taraf bir taraftan daha fazla hacim kaybına neden olabiliyor. Yattığımız tarafta iz kalabiliyor. Boyun çizgilerinin en önemli sorunu, yüz çok sağlıklı olsa bile, ki bu resimde gerçekten hem cilt kurumuş hem kas tonusu iyice artmış durumda. Bunun için mesela boyunda toksin uygulamalarıyla boynu rahatlatıyoruz. Fazlasıyla kaslar gergin durumda. Ciltte burada gördüğünüz gibi hem ince kırışıklıklar var hem de kuruma var. Bunun için mutlaka cilt altına besleyici çeşitli tedaviler yapılması gerekiyor. Cildi besleyen mezoterapiler, vitamin karışımları ve toksinle kişinin hem boynu rahatlıyor ve boyun rahatlayınca yukarı doğru itiyor. Mesela burada daha genç bir boyun var ancak güneşin etkisiyle çeşitli lekelenmeler oluşuyor. Aslında bizim bir içeriden oluşan travmalar var. Hani hem genetik, bunun dışında bir de dış etkenler var. Dış etkenlerin en başında güneş geliyor. Yine artık ısınıyor havalar ve bir süre sonra belki tatillere de gitmeye başlayacağız. Dönem değişecek. Onun için güneş koruyucuya mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Ama bu arada hep sorulan bir soru. Biz işte normal bilgisayar kullanırken, telefona bakarken, yani mavi ekranları kullanırken de unutmayın ki ultraviyole alıyoruz. Kapalı havalarda da, yağmurlu havalarda da ultraviyole mutlaka alıyoruz. Onun için sabah kalkınca günlük kremimizi sürdükten sonra üzerine mutlaka cildinize uygun, ince yapısı olan, cildi iyi bir koruyan mutlaka bir güneş koruyucu öneriyorum. Güneş koruyucu hani mutlaka kullanılmalı. Neden? Ve gün içinde de 3-4 kez de tekrar edilmeli. Bunlar bizim cildimizde bariyer oluşturarak cildin yaş almasını engelliyor. Ne demek? İki şeye etkiliyor. Zamanla pigment artıyor. Pigment arttığı zaman sevgili seyirciler, bu pigmentler bizim koyulaşıyor ve yoğunlaşıyor ve bizim cildimizin homojen görüntüsünü etkiliyor. Bunun dışında da cildi kurutarak o dışarıdaki keratinize dokuyu daha sertleştirip daha kalınlaştırıyor. Yapılan tedavilerle cildin kalınlığı azaltılıp cildi daha canlı hale getiriyoruz. Biz de evde mutlaka bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Kullandığımız ürünlerle aldığımız tedavileri desteklememiz gerekiyor. Tabii bu arada yine de su içmeye tekrar hatırlatıyorum. Ama yavaş ve ılık, hızlı içmememiz gerekiyor. Ilık ve sıcak içersek vücut onu daha fazla kullanıyor.
Bunun dışında yine de dudak çevresinde hatırlatalım ama boyun gerçekten boyun, eller, dekolte kullandığımız ürünlerin hemen yansımasını göstererek daha canlanıp toparlanacaktır. Bunun dışında da genellikle kullandığımız tedavilerden biri de mezoterapi, demin de söylediğim gibi.
Mezoterapi çok önemli. Bir de dudak dolgusunun gençleştirdiğini düşünüyorum ben.
Mezoterapiyi seviyoruz. Kesinlikle öyle.
Değil mi? Doğru.
Evet.
Yani bir volüm kaybediyor zamanla galiba veya dişlerin de herhalde yapısı değiştikçe. Dudak dolgusu için ne söylersiniz?
Harika. Şöyle dudak dolgusu aslında çok korkulan bir şey ama bu kontürlerimiz içeri giriyor. Böyle kenarda ruj sürünce hani içeri giriyor.
Evet.
Çizgi çizgi oluşuyor. Ya da rujumuz bulaşıyorsa artık çevresinde dudak etrafında minik çizgiler oluştu. Oraya sadece gerçek hacmini yerine koyabiliyoruz. Mezoterapi de yapabiliyoruz dudağa ama aslında sadece dudak dolgusu bir hacim vermek işte ya da ördek gibi görüntüsü olmaktan korkmayın sevgili seyirciler. Yapılan hyaluronik asit vücudumuzda aslında en çok olan kolajen.
Tabii.
Kemiklerimizde var, tendonlarımızda var, yüzümüzü canlandırıyor. Eğer biz çok fazla korkarsak doğru tedaviyi alamayız.
Biraz orada hekime bırakmak gerekiyor.
Şişirmeden, evet, doğru bilgi vermesi gerekiyor ve güvenmesi gerekiyor hekimine ve dudak dolgusuyla birlikte dokular canlanıyor. O kuruma ve hacim kaybı gidiyor. Aslında dudak dolgusunu şekil değiştirmek için de yapabiliyoruz ama bunun dışında da hyaluronik asitle cildi daha sıkı ve eski hacmine getiriyoruz dudakları. Ve insanlar şey diyor genellikle, aa eskiden benim dudaklarım böyleydi. Bazen eski resmine bakıyoruz. Zamanla kemiğimiz küçülüyor. Mesela dudak daha uzayabiliyor bu mesafe. Bunun dışında artık eskisi kadar gülerken çok iyi görünmüyoruz. Dudak yanı aşağı inebiliyor. Oralara da dolgu koyabiliyoruz. Bizim hep dolgudan bir korkan halimiz var. Aslında korkmamak gerekiyor. Doğru yerde doğru tedavi alırsak eskisi gibi canlı görünebiliriz. Benim hep söylediğim gibi illa, evet.
Aslında temel sorun bu değil mi hocam?
Aslında şöyle bir şey. İlla biz hep söylediğim gibi arabamızın boyası çiziliyor, duvarlar evimizde eskiyebiliyor. Biz onları boyatıp ve bakım yaparken cildimiz yaşlanmak zorunda değil. Mesela çok fazla mimik yapıyorsak alnımızda çizgi kalıyor. Kaz ayaklarında hep sanki sinirli ya da gülüyormuş gibi görünüyoruz. Bunlar olmak zorunda mı sizce?
Değil. Ama şimdi aslında yapmam gereken burada konuğumuzu hemen davet etmek.
Harika.
Bu programı zaten her çarşamba, her perşembe Doktor Gönül Ateşsaçan hazırlıyor bizim için. Biliyorsunuz zaten programın gerçek sahibi. Şimdi konuğumuzu davet ediyoruz ve buradayız.